Selam dostlarım, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün GTA 3'ün ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsan arkadaşlar en son ne yapmıştık, en son nerede bitirmiştik? En son oyunumuzun ilk bölümünde ve Luigi'nin görevlerine başlamıştık arkadaşlar. Ve oradan kaldığımız yerden arkadaşlar bölümümüze devam ediyoruz. Şimdi evet, hemen ikinci görevimizden, pardon birader. Nerede bu? Ha, şurada. Şurada duralım. Evet, bakalım Drive Misty for me. Ha.
What am I gonna do? Hey, I gotta talk to you. All right, Mick, I'll talk to you later.
Neydi bu ya? Ben bunu yanlış hatırlamıyorsam. Ha. Ha, burada araç patlatacağız. Ha, burada şey yapacaktık ya. Kızı alacaktık burada, değil mi? Ay, ne oldu? Heh. Ne kadar ağır yürüyorsun Misty ya. <laughs> Aracın kaputuna bakar mısınız arkadaşlar? Bak. Bildirim paneline bastığım zaman böyle oluyor.
You walking like you're Luigi now, huh? About time you got a drive a looking truck.
Şimdi şuradan bir U dönüşü yapalım. Evet, hadi bakalım, devam ki. Araya girseydin. Araç araya girseydin. Çekilin. Oha. Abi araç yapalanma. Heh. Güzel. Hop hocam nereye? Oha, kocaman direği yıktık ya. Kocaman direği yıktık. Hop. Güzel. Tamam. Aa, yeter ama ha, hep. Şöyle bakacağım ya. Tamam, bunu geç abi. Burayı biliyoruz zaten. Burayı geç. Güzel. 1000 dolar cepte. Şimdi J açılmış. Bakalım. J ve L var. Biz bir L'ye gidelim arkadaşlar. L'deki görevimize devam edelim.
Ben daha sonra bunun kontrollerini değiştirmem lazım çünkü şey yapıyor. Arkadaşlar hemen geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Bekle lan. Arkadan dağıt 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 kornası ne ya? Evet, köprü hala kapalı arkadaşlar. Şimdi Luigi'nin görevlerine devam edelim. Luigi'yi bitirelim. Daha sonra Joel mi? Artık Joel mi? Onun görevlerini yaparız. Oha. Bakalım sıradaki görevi neymiş? Zaten hemen şurada. Pardon. Şurada dur abi. Evet, sıradaki görev Pump Action Pimp. He, bu görev yanlış hatırlamıyorsam bu görev şeydi galiba ya. Ha, araç patlatma. Tamam. Aracı patlatma görevi bu. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi aracı atla abi. Nereye gitti la bu? Ha, şurada şurada dur. Gördüm. Nereye?
You gonna die now!
Oğlum bana mı la?
You about to pay, sucker!
Dur. Güzel, bir tanesini aldık. Diğeri nerede? Şu anda var ya adamla şey yapıyoruz ha. Maytap geçiyorum adamla. Hoppa! Hayırdır? Hayırdır kardeş? Şimdi şuradan konalı şeyi alalım abi. Evet, şimdi başka görev kalmadı. Şu araca atlayalım. Gidelim aracımızı kaydedelim.
Radyoyu kapat be. Heh. Şu aracı bir kaydedelim. Aracı bir kaydedelim değil, oyunu bir kaydedelim, ondan sonra videomuzu bitirelim. Evet, hemen şunun üstüne abi. Yes diyelim. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Bu arada küçük bir şeylere bakmak istiyorum. Bu arada dur bakayım. Şimdi haritada J var ve L var. L'yi bitirdik mi? Yok. L'yi daha bitirmemişiz. L'yi bir sonraki bölümde bitireceğim arkadaşlar. Neyse, videomuzu burada bitirelim. Daha fazla GTA 3 videonun devamı istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.